Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Yani benim takipçilerimden veya bu videoyu izleyenlerden yüzde doksan beşinin hayal ettiği dairedeyim. Mersin'de böyle bir daireyi hayal etmek zaten herkesin hakkı ama hayal etmeyi almanın hakkını da maddi olarak ödemek gerekiyor. Mezitli Davultepe Onur sitesindeyim. on yedi katlı binanın on yedinci katındayım. Kapanmaz Lebiderya deniz manzaralı ve sıfır masrafsız temizlik yapıp taşınabileceğiniz dairemizin çekimine geldim. Evet, deniz manzarasını çok merak ediyorsunuz biliyorum. Şimdi kameramızı geniş açıya doğru alıyoruz. Aldık mı kameramızı? Evet, şimdi dairemizin hemen doğu tarafında buradan Mersin çarşısına kadar olan mavilik deniz manzarası, güneyimiz Kıbrıs'a kadar, batımızda Erdemli Antalya istikametine kadar Kaptan Gemi Köşkü'ndeyiz, Kaptan Köşkü'ndeyiz diyebilirim. Onur sitesi konum itibariyle hem denize sıfır, hem havuzlu, hem de ana yola sıfır ulaşım imkanı çok iyi konumda olan bir sitelerden bir tanesi. Sitemiz toplam üç bloktan oluşuyor ve yaklaşık yirmi kadar da ikiz villa şeklinde tasarlanmış. Dairemize gelince ön balkonumuzdayız. Sakın kesinlikle cam balkon yapmayın. Çünkü bu manzarayı cam balkonla öldürmeyin. Burada ömür boyu hava yazın kırk beş elli derecede sıcaklıkta bile olsa bu balkonda oturun, çay kahve keyfinizi yapın. Şu an saatler akşam saat yedi ve denizin muhteşem maviliğini görüyorsunuz. Kombimiz takılmış durumda, peteklerimiz takılmış durumda. Dairede harcayacağınız temizlik masrafı dışında hiçbir masrafınız yok. Hemen size dairemizi anlatıyorum. Evet, bence daireye geçmemi izleyenler istemedi. Çünkü o deniz manzarası gerçekten mükemmel. Ama dairenin içerisi de en az manzara kadar önemli. Şu an salon alanındayız. Gördüğünüz gibi salonumuz oldukça kullanışlı, rahat bir yemek masası ve salon takımının, geniş avantgard salon takımlarının rahatlıkla sığacağı seviyede. Evet, kapılarımız yeni alınmış. Gördüğünüz gibi boyalı lake kapılardan oluşuyor. Hemen dairemizin girişindeyiz. Gerçekten dairemizin girişi o kadar geniş ki adeta bir villaya giriyormuş gibi hissettiriyor kendini. Burada toplamda sekiz kapaklı bir vestiyer alanımız var. Hemen vestiyer alanının yan tarafında alaturka tuvaletten normal tuvalete çevrilmiş, klozet takılmış bir tuvalet lavabo alanımız var. Burası oturma odamız. Günümüzde yapılan salonlar bundan bir tık daha geniş oluyor. Burası bizim oturma odamız. Hemen buradan da çok güzel bir deniz manzaramız var. Şimdi mutfak alanına doğru hareket ediyoruz. Biraz hızlanıyoruz. Mutfak alanındayız. Mutfağımız üç artı bir daireye göre kapaklar biraz küçük bulunabilir. Ama mutfağımızın konum itibariyle karşısına da biraz kapak yapılırsa, mobilya yapılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Hemen devamında son olarak çocuk odası veya yatak odası olarak düşüneceğimiz odalardayız. Burası yatak odası olarak da kullanılabilir. Çocuk odası olarak da rahatlıkla iki çocuk odasının sığacağı ebatlara sahip spot led ışıklar, Amerikan kapılar, banyo seramiği, mutfak seramiği, elektrik su tesisatı, parkeler, A'dan Z'ye dairemiz yenilenmiş durumda ve son odamız yatak odasındayız. Buradan arkaya bir çıkışımız var. Buradan da inanılmaz bir yeşil alan ve dağ manzaramız var. Gördüğünüz gibi olabildiğince yeşil. Hemen binamız ana yola